Arkadaşlar merhaba. 5 Temmuz Cumartesi ABD Saratoga'dayız. 9 koşuluk bir program var. Güzel koşular var bugün. 20.40'da başlıyor. Birinci altılı Ganyan ilk ayağı bir Stakes koşuyla 3, 2 yaşlı İngilizlere mahsus bir grup 3 koşu 1200 metre kum pistte. Koşu 175 bin dolarlık bir grup 3 koşu. 2 numaralı Obliteration'la başlayacağız. Flavien Prat'la start alıyor. Kariyerin ilk startında 3 grup bir maiden koşuyu 1100 kumda 1.03.32 ile 7.5 boy farkla kazanmış bir isim. 4 numaralı Billing It Back Jose Ortiz ile start alıyor. Son startında bir listed koşuda favori oldu. İkinciliği var 1100 kumda. Ve 5 numaralı Strategic Risk Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. O da favori olduğu kariyerin ilk startını 1000 metre kum pistte 58-29 ile 8 boydan fazla bir farkla kazanmış. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor. Altılı Ganyan'ın birinci ayağında birinci altılı Ganyan'ın. İkinci koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 kumda bir şartlı koşu. Burada da 7 numaralı Limestone Line ekürisi 1 numaralı Point is Points koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Son startında 1800 metre kum pistteki koşuda burun farkıyla ikinci olan bir isim Manuel Franco ile start alacak yine. Bu grupta tek olacağını düşündüğüm isim. Limestone Line'de ekürisi de önceki startındaki maiden koşuyu favori oldu. 1400 kumda 1.24.36 ile kazanmış. Üçüncü koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1900 çimde bir şartlı koşu. 95 binlik bir şartlı koşu. Burada da 7 numaralı Summer Weir'le başlayacağız. Önceki startında bir ikinciliği var 1700 çimde. 8 numaralı Love You Miss You Mean It Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Önceki startında favori olduğu maiden koşuda yarım boy farklı bir üçüncülük elde etmiş. 4 numaralı National Archive'da Flavien Prat ile start alacak. Önceki startındaki favori olduğu maiden koşuyu 1700 çimde 1.43.23'te kazanmış. 1 numaralı North End Lady Dylan Davis'le start alacak. O da son 3 startında tabelada yer bulmuş bir isim. 1700 çim, 1800 tapeta ve 1700 çim pistte bu koşuları. 3 numaralı Backcheck'te Manuel Franco ile start alır. O da son startındaki maiden koşuyu 1600 çimde 1.36.98'de kazanmış bir isim. Koşu kuma alınırsa start alacak olan 10 numaralı Chasing Daylight Romero Marak'la bu ayakta yazılabilir eğer böyle bir durum gerçekleşirse. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde bir maiden koşu.
Koşu 100 bin dolarlık bir maiden koşu. 1 numaralı Matadora ile başlayacağız. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Kariyerin ilk startında 1200 çimde üçüncülük elde etmiş. 7 numaralı Connect the Stars Dylan Davis de start alacak. Aynı koşuda 5. olan bir isim. Connect yavrusu Dylan Davis de start alıyor. 8 numaralı Gronko Ranch son startında, önceki startında yarım boy farkla, kariyerin ilk startında 4 boy farkla favori olduğu koşularda ikincilikleri olan bir isim. Son startında bir üçüncülüğü var. 90 binlik bir maiden koşuda kariyerin 3 startında da favori çıkmış bir isim. 5 numaralı Embrace Time kariyerin ilk startına çıkıyor. Not This Time yavrusu Flavien Prat'la 170 bin dolara satın alınan bir isim. Ve 8 numaralı 7 numaralı Connect 8 numaralı Goroncho Ranch Victor Espinoza ile numaralı Mappy'de Junior Alvarado ile kariyerin ilk startına çıkacak bir Limes Maps yavrusu. 3 numaralı Stylish Gem'de Practical Joke yavrusu Luis Saez'le koşuda şans verdiğim diğer isimler koşu kuma alınırsa start alacak olan 9 numaralı Ginger Ale Flavien Prat'la dikkate alınması gereken bir isim. Into Mischief yavrusu 750 bin dolara satın alınmış bir isim. Kariyerinin ilk startına çıkacak. Beşinci koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus. 1300 kumda bir maiden koşu. 100 binlik bir maiden koşu. Burada da 4 numaralı Philip Freedom'la başlayacağız. Kariyerin ilk startında ikinciliği var. 1400 kumda Flavien Prat ile start alıyor. 5 numaralı Jeans Beach Road, Quality Road yavrusu Irad Ortiz Jr. ile kariyerin ilk startına çıkıyor. 650 bin dolara satın alınan bir isim. 7 numaralı Celestial Speed Kendrick Carmouche'la kariyerin ilk startına çıkacak bir Bekoma yavrusu. 3 numaralı Synchron'u da Bob Di Oro yavrusu Luis Saez'le kariyerin ilk startına çıkıyor. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Trango Tower Manuel Franco ile eklenebilir bu ayakta. Altıncı koşu opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Koşu 75 binlik bir şartlı satış koşusu. 7 numaralı Antares'le başlayacağız. Son startında yarım boy farklı ikinci olmuş. 1100 metre çim pistte. Jose Ortiz'le start alıyor bugün. 8 numaralı Final Verdict Dylan Davis'le start alacak. Önceki startındaki üçüncülüğü boyun farkıyla son startında da Antares'in ikinci olduğu koşuda dördüncülüğü var. 4 numaralı Judge Davis, Joao Rosario ile start alıyor. İki önceki startını 1100 çimde 1.02.72 ile kazandıktan sonra önceki startında da 1300 çimde yarım boy farklı bir ikinciliği var. 3 numaralı Twisted Filigree'de Flavien Prat ile start alıyor. O da önceki startındaki favori olduğu şartlı koşuyu 1200 çimde 1.08.67 ile kazanmış. Son startında da Flavien Prat ile son anda geçerek baş farkıyla ikinci oluyor. Yine 1200 çimde. 2 numaralı Bots Rakin Angel Rodriguez'le start alacak. O da iki önceki startındaki şartlı koşuyu favori oldu.
1000 çimde 55.75'te kazanmış. 6 numaralı Light the Way Kendrick Carmouche'la son iki startındaki şartlı ve satış koşularını 1200 kumda 1.11.05, 1600 çim pistten kuma alınan koşuda da 1.36.74'lerle kazanmış. Daha sonra 9 numaralı Factually Correct şu kumanlıysa start alacak olan bir isim. Ekürisi Tidal Forces bu ayakta önereceğim son isim. O da önceki startında yaklaşık 4 boy farkla şartlı koşuyu 1600 çimde 1.35.56 ile kazanmış. Son startında favori olduğu koşuda boyun farkıyla ikinciliği var. 1600 çimde yine. 7. koşu opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1400 kumda start alacak. Koşu 45.000 dolarlık bir şartlı satış koşusu, 100 bin dolar toplam ikramiyesi var. 4 numaralı I'm Wide Awake ile başlayacağız. Luis Saez'le start alıyor. Son startındaki favori olduğu şartlı koşuyu 5 boy farkla 1200 kumda 1.09.35'te kazanmış. 5 numaralı What's Up Bro Kendrick Carmouche'la start alıyor. Favori olduğu son starttaki şartlı koşuyu 1200 kumda 1.10.13'te kazanmış bir isim. 7 numaralı Russian Realm iyileştirildikten sonraki ilk startına çıkıyor. 1600 kumda önceki startında bir ikinciliği var. Katie Davis de start alacak. 6 numaralı He's Got It Flavien Prat'la o da iki önceki startındaki favori olduğu şartlı koşuyu 1400 kumda 1.23.41 ile kazanmış. Son olarak 8 numaralı Jackson Heights'ta son startını yaklaşık 2 boy farkla satış koşusunu 1200 kumda 1.10.72 ile kazanan bir isim. 8. koşu Kelso Stakes grup 3 koşu 4 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alıyor. Koşu 175 bin dolarlık bir grup 3 koşu. Burada da 4 numarada Donegal Momentum'la başlayacağız. Son starttaki grup koşuyu yaklaşık 2 boy farklı Javier Castellano ile kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alacak. 1600 çim derecesi 1.34.22. 2 numaralı Interlect'te aynı koşuda ikinci olan bir isim. Aynı grup 3 koşuda ondan önce son 4 startında 1400 çimde kazandığı bir şartlı bir de stakes koşu var. 1.46.27, 1.27.07 dereceleri. Bu koşuda 11 numaralı IODD koşu kullanılırsa start düzeltiyorum. 11 numaralı Bank Frenzy koşu kullanılırsa yazılması gereken bir isim. 1600 kumda kazandı. Önceki startlarında Black Type Listed ve Black Type koşular var. Son startında da favori olduğu Black Type koşuyu 1800 kumda 1.50 çift sıfırla 1.5 boya yakın farkla kazanmış bir isim. Geldik 9. ve son koşuya, bir Belmont Kısrak koşusu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir grup 1 koşu. Burada da Jose Ortiz'de start alacak olan Nitrogen bu grupta koşuyu kazanması lazım. 500 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 1 koşu. 7 numaralı Nitrogen son 5 start kazanmış bir isim. Bunlar 1600 çimdeki listed koşu 1.34.53, 1700 çimdeki grup 3 koşu 1.40-42, daha sonrasında 1600 çimde bir grup 2 koşu 1.37 çift 0, 1700 çimdeki önceki startındaki yine bir grup 2 koşuyu 1.41.58'de, son startında bir grup 3 koşuyu 17 boy farkla buradaki rakiplerinden Mayday Ready'nin önünde 1600 çim pistten kuma alınan koşuyu 1.36.16 ile kazanmış. Bugün bu koşuyu kazanmazsa çok garip bir durum olur. Yani koşuyu kazanması garanti gibi bir isim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu, birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.40'da başlıyor. 2 numaralı Obliteration, 4 numaralı Bringing It Back ve 5 numaralı Strategic Risk koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu 7 numaralı Limestone Line, Accuracy, 1 numaralı Point is Point, Manuel Franco ile koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Üçüncü koşu 7 numaralı Summerville, 8 numaralı Love You Miss You Mean It, 4 numaralı National Archive, 1 numaralı North End Lady, 3 numaralı Backcheck. Koşu kumandırsa start alacak olan Chasing Daylight adı. Dikkat bu ayakta. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 22.20'de start alıyor bir maiden koşu. 1 numaralı Matadora, 7 numaralı Connect the Stars, 8 numaralı Corona Ranch, 5 numaralı Embrace Time, 2 numaralı Mappy, 3 numaralı Stylish Gem. Burada da 9 numaralı Ginger Ale koşu kumandırsa start alacak olan bir isim. Beşinci koşu 4 numaralı Philip Freedom, 5 numaralı Jeans Beach Road, 7 numaralı Celestial Speed, 3 numaralı Saint Pro ve 1 numaralı Trango Tower. 6. koşu 4 numaralı Judge Davis, 5 numaralı Step Forward, 7 numaralı Antares ve 6 numaralı Light the Way. 7. koşu, düzeltiyorum. 6. koşu 7 numaralı Antares, 8 numaralı Final Verdict, 4 numaralı Judge Davis, 3 numaralı Twisted Filigree, 2 numaralı Bo Serakin, 6 numaralı Light the Way ve 1 numaralı Tidal Force, 10 numaralı Factual Correct'in Accuracy. 7. koşu 4 numaralı I Am Wide Awake, 5 numaralı What's Up Bro, 7 numaralı Russian Realm, 6 numaralı He's Got It. 8. koşuda da 4 numaralı Donegal Momentum, 2 numaralı Intellect, 3 numaralı Think Big. Burada da Bank Frenzy koşu kullanılırsa yazılması gereken bir isim. Son koşuda da Belmont Kısrak koşusunda Nitrojen son 5 startındaki üst grup koşuları rahat kazanan bir isim. Koşuyu kazanamazsa fena sürpriz olur diye tek olarak öneriyorum. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.